Oppo Find N5 resmen Türkiye'ye geliyor. 27 Haziran tarihinde satışa çıkacak olan telefonun 16 GB RAM'li ve 512 GB depolama hafızalı modelinin fiyatı 119.999 TL olarak belirlendi. Peki Find N5 nasıl bir telefon? Kapalı haldeyken yalnızca 8.93 mm kalınlığında ve 229 gram ağırlığında olan Oppo Find N5 gördüğüm en ince ve hafif ekranı katlanabilen telefon olabilir. Dünyanın IPX9 sertifikasına sahip ilk katlanabilir telefon olma özelliğine de sahip ve yüksek sıcaklıktaki su jetlerine karşı dahi üstün dayanıklılık sunuyor. Oppo'nun geliştirdiği zırh kalkanı teknolojisi gövdeyi önceki nesle göre %30 daha sağlam hale getirirken kapak ekranında %20'ye kadar arttırılmış düşme direnci sağlıyor. Yeni nesil esnek titanyum menteşe önceki modele kıyasla %26 daha kompakt ve %36 daha dayanıklı bir yapıya sahip. Bu gelişmiş menteşe sistemi 5. sınıf titanyum alaşımı ve ultra yüksek mukavemetli çelik gibi ileri düzey malzemelerle üretilerek hem hafiflik hem de dayanıklılık sunuyor. Yani ekranı katlanan ince ve hafif bir telefon olması onu dayanıksız yapmıyor. Burada Oppo'nun dayanıklılığı artırmak için fazlasıyla üzerinde çalıştığını görüyoruz. Snapdragon 8 Elite işlemciden güç alıyor ve yapay zeka uygulamalarında alacağımız performansı üst seviyeye çıkarıyor. Bu güçlü işlemciye 5600 mAh silikon karbon batarya eşlik ediyor. Bu batarya 80 Watt kablolu ve 50 Watt kablosuz şarjı destekliyor. Find serisinin en sevilen özelliklerinden biri olan Hasselblad Portrait modunu Find N5'te de görüyoruz. 70 mm optik odak uzaklığıyla birleşerek insan ve evcil hayvanları doğal ve derinlikli şekilde yakalayabiliyor. Profesyonel kullanıcılar için Hasselblad Master modu tam manuel kontrol ve RAW formatında çekim imkanı sunarken Dolby Vision destekli 10 bit video 4K çözünürlükte 60 FPS'ye kadar detaylı HDR görüntüler kaydedebiliyor. Bu telefonu ilk kez Dubai'de bir mağazada kısa süreli deneyimleme şansım olmuştu. Oppo ekibi telefonu bana yolladığında bu telefonla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki siz Oppo Find N5'i nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.